Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli TÜGVA'mızın mütevelli heyeti üyesi, Yüksek İstişare Heyeti üyesi, Ankara AK Parti İl Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, çok değerli genç vekillerimiz, saygıdeğer belediye başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, STK temsilcilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler ve tabii ki fedakar teşkilatımızın mensupları olan genel kurulumuza hoş geldiniz, safa getirdiniz, şeref verdiniz. Yeni Nesil Gençlik Vakfı mottosuyla 10 yıl önce İstanbul'un manevi ikliminde kurulan vakfımız gün sonu itibariyle 81 il, 571 ilçe, 300'e yakın gençlik binasıyla Türkiye'nin en büyük gençlik hareketine dönüşmüştür. Bu dönüşümde en büyük katkı sağlayan, belki de en değerli teşkilatlarımızdan bir tanesi Ankara temsilcimize, bugüne kadar emek sarf eden bütün başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize ve gizli kahramanlarımıza ben şükranlarımı arz ediyorum. Ve sizlerden güçlü bir teşekkür desteği bekliyorum. Eyvallah. Türkiye Geç. Allah razı olsun. Türkiye Gençlik Vakfımızın mücadelesi insaniyet mücadelesi olmuştur. Her zaman hakkaniyet, ademiyet, ahlakiyet mücadelesi olmuştur. Ümmet, millet, büyük Türkiye mücadelesi olmuştur. Ve tabii ki yıllar önce tek başına yola çıkan ve dünyada 2 milyar Müslümana ulaştıran Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mücadelesi olmuştur. Yine İstanbul surlarına dayanarak 2 ay boyunca irade koyan ve İstanbul'u fetheden, çağ açan, çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'in davası olmuştur. Evet, yine dünya beşten büyüktür diyerek ülkeye değil dünyaya muhalif olan, Ayasofya'yı açan Recep Tayyip Erdoğan'ın davası olmuştur. Ve hiç Ve hiç şüphemiz yok ki bütün çalışmamız, gösterişimiz, muştumuz, fikrimiz, gayemiz Allah rızası için. Onun rızasını kazanmak bize kafidir. O kudreti mutlak olan El Kadir'dir ve öyle ya da böyle Allah nurunu tamamlayacaktır. İşte biz böyle bir geçmişin, böyle bir sahibin, böyle bir mazinin temsilcileri olarak bu salonu gençler olarak doldurduk. Ve bu şuurla Nuri Pakdil hocamızın söylediği asil soylu öfkemizi asla unutmayacağız. 15 Temmuz'u, 28 Şubat'ı, Kudüs'te her gün öldürülen bir kardeşimizi unutmayacağız. Eren Bülbül'ü unutabilir miyiz? Unutmayacağız. Yasin Börü'yü unutmayacağız. Şehit Ömer Halis Demir'i asla unutmayacağız. Allah için koşturacağız. Gençliğimizi, enerjimizi, fikrimizi, aksiyonumuzu bu kutlu davaya vereceğiz. Ve buradan Allah razı olsun ve buradan özellikle yeni yönetim kurulumuza açık bir şekilde söylemek istiyorum. Makam kulluk makamıdır. Vakit geceyi gündüze katma vaktidir. İrade çevikleşme, çelikleşme iradesidir. Bu duygu ve düşünceyle gençlerimizin gecesine gündüz, çölüne yağmur olacağız. İlimde, fende, teknolojide en üst düzeye hedefleyeceğiz. Onların yüzündeki en ufak bir tebessüm için çalışacağız. Onların annesine babasına da dokunacağız. Belde belde dolaşacağız. Bu ülkenin evlatlarını cinsiyetsizleştirmeye çalışanlara, milliyetsizleştirmeye çalışanlara ve dinsizleştirmeye çalışanlara koca bir dur diyeceğiz. Bunun için mücadelemizi vereceğiz. Yine Pakdil hocamızın söylediği gibi biz ayağı yere sağlam basan, klas duruşlu, entelektüel tavırlı gençler yetişsin istiyoruz. Bu bilinç ve şuurla gayret göstereceğiz. Ülkenin genç enerjisi olarak Ankara sınırlarında ilçe ilçe dokunmadık genç bırakmayacağız. Ve açık söylüyorum, başkan olmayacağız, abi olacağız, kardeş olacağız. Onlar için, onların kalbine girmek için, gönüllerine dokunmak için, ihtiyaçlarını karşılamak için sivil toplum ruhuyla gayret göstereceğiz. Ben bu vesileyle bu
Allahu Ekber, Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah.
Allah razı olsun. Ben bu
Şey, vatan için, her şey vatan için.
Evet.
Her şey.
Allah razı olsun. Vatan demişken diyoruz ki biz serden geçeriz ama yurttan asla geçmeyiz. Dolayısıyla vatan sadece sınırda korunmaz. Olduğumuz yerde işimizi iyi yaparak, mücadelemizi güçlü bir şekilde vererek, yani ne Dicle'nin ne de Fırat'ın kuzularını Olimpos Dağı'nın çocuklarına vermeden çalışarak da verilir. Bu duygu düşünceyle ben programa katılım sağlayan bütün misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli parti büyüklerimize çok teşekkür ediyorum bu kutlu davaya vermiş oldukları destekler için. Ve tabii ki genç kardeşlerime Allah muvaffakiyetler versin, yolunuz açık olsun, sırtınız dik olsun. Bizler de genel merkez olarak hepinizi İstanbul'da ağırlamak isteriz. Baş tacısınız, Ayasofya sizin, Taksim Camii sizin, Barbaros Hayrettin Paşa Camii sizin. Siz yeter ki gelin, başımızın tacısınız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.